Sevgili dostlar, selamünaleyküm.
Saçını yükselsin.
Baba ve oğulları olarak videolarımıza devam ediyoruz.
Saçını yükselsin.
Biliyorsunuz memleketimize gittik. Çok güzel kış keyfi attık sizlere. Kartopu oynadık. Kardan adam yaptık. Bayağı bir eğlendik. Bunları da sizlerle paylaştık. İstanbul'a döndük evimize tabii. Okullar açıldı biliyorsunuz bugün. Ebubekir de ille baba okuldan dönüşümü çekelim mi dedi. E ben de evet olabilir diye düşündüm. Şimdi Ebubekir'i bekliyoruz. Her an gelebilir. Bir iki üç dakikası var sanki. Bekliyoruz oluşumu. Bakalım. Görüşmek üzere. Evet sevgili dostlar. Bekliyoruz şu an. Evet. Oğlum geldi. Oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Uy, benim güzel oğlum. Oh oh oh. Ee, nasıl geçti bakalım?
Şey çok iyi geçti.
Aa, biliyorsunuz e, Ebubekir'in öğretmeni değişti.
Yeni öğretmenin geldi mi?
Çünkü e, doğum yaptı. O yüzden izin aldı. E, öğretmeni değişti. Bakalım ne diyecek Ebubekir şimdi yeni öğretmeniyle ilgili.
Şey, şey, şey çok iyi bir öğretmen.
Hı.
Şey, yani dersleri de e, şey, çok iyi anlatıyor.
Hemen anladın mı öyle derslerini iyi anlattığını?
Aha evet.
Aa, iyi memnun kaldınız yani.
Ha, ha bizim sınıftakiler de e, öğretmeni çok beğendi.
Ha, nasıl? Daha mı genç?
Tabii şey yirmi üç yaşında.
Aa, ufakmış. Yeni öğretmen o zaman ha?
Hı hı, evet.
Arkadaş gibidir size değil mi?
Hmm, daha iyi anlaşıyorsunuz o zaman. Daha çok oyun oynatır size belki.
Aha evet. Aha evet. Şey,
Ama eski öğretmeniniz de çok tecrübeli bir öğretmendi tabii.
hı, evet.
Hı hı. E, başka ne yaptın bakalım?
Ee, işte e, şey daha çok fen bilimleri işledik gibi.
Hmm, ders yaptınız mı bugün?
Hı, yaptık.
Hmm. Peki ödevlerle ilgili bir şey söyledi mi?
Yok bir şey demedi. Şey sadece şey bir, bir sayfalarda o kadar. Ee, ben de zaten e, derste yapmıştık.
Hmm.
Ha, şey ben, şey ben yarısını yaptım zaten.
Ha, o boş vaktin vardı. Orada yaptın öyle mi dersini?
Hı hı. Evet.
Ha, iyi. Üstünü çıkarsana.
Aa,
Bunlar lazım bir şey mi?
O zaman sen bugün ders yapmayacaksın. Az bir şey dersin var.
Yok yok e, şey, e, şey yarısını yaptım.
Ha, yarısını yaptın, diğer yarısını yapacaksın.
Hı hı. Evet.
Hmm.
Evet. Yeter mi bu kadar?
Yeter bence.
Yeter. İyi, hadi bakalım. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.